Hepinize merhaba arkadaşlar. Bursaspor kariyerinin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Adanaspor deplasmanında zorlu bir maç bizleri bekliyor ve sunucu abimi çağırıyorum.
Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün değişik bir içerik yap, değişik bir giriş yapmak istedim. Bugün kardeşim girdi videoya, ben de devam ediyorum. Ona da teşekkür ederiz buradan. Fena girmedi. Açıkçası hızlı bir şekilde öğrendi ve hızlı bir şekilde de giriş yaptı. Bugün e, dediği gibi Adanaspor deplasmanında zor bir maç bizleri bekliyor. Bakalım nasıl bir maç bizleri karşılıyor olacak diyelim. Çok uzatmayalım. Ausli Spor adlı bir menajermiş. Kendisinin tam adını hatırlamıyorum şu an. E, açıkçası Adana deplasmanı her zaman zordur. E, güzel bir like bekliyorum sizlere. Güzel bir giriş yapmak istedim. Değişik değişik şeyler yapmaya deneyeceğim bundan sonra. Aklımda değişik değişik fikirler var. Dakika bir gol yiyoruz. Vay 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 vay. Trip Terrier. Hocam bir var mı yok mu be? Bir varımız yok mu hocam? Yokmuş. Bir sıfır geride başladık. Bu sıkıntı. Bu sıkıntı. Bu arada efsane bir video geliyor. Zaten görmüşsünüzdür. Dediğim gibi güzel bir like. Kanalıma abone olursanız sevinirim. <clears throat> Nasıl beğendiniz mi girişi? Bence gayet pürüzsüz yaptı. Evet, Martin, Martin değil ya. Skriniar'la geliyoruz. Skriniar attı, dakika on üç. Robertson'un asisti, Skriniar'ın golü, dakika on üç, bir bir yakaladık. Lan acık heyecanlanalım, bırakma hocam be ya. Hocam bir bırak bizi be. Hayda. Evet işte. Gülme başına gelir komşuna. Az önce dedik hocam var yok mu dedik. Ha sana var. <clears throat> Uğraştıracak bizi. Başka hiçbir şey yok. Bu arada yeni ışık. Nasıl? İyi mi böyle? Aydınlanmış sanki içerisi. Saatler yine aynı yani. Saat sekiz buçukta çekiyorum. Ah dakika yirmi beş. Bugün az kadroya çıktım. Tamam. Yarın biraz rotasyon ağırlık yapmamız gerekecek. Çünkü e, ondan sonra zorlu bir maç bizi bekliyor ve yorgunlaşmalar başlayacaktır. <clears throat> Güzel. Aslında gol dışında başka bir şey yapamadılar ama gol işte biz oynadık. Hocam ilk yarıda bir bir olmazsa ikinci yarı bizim için zorlu bir maç geçecek. Evet. Hakem hiç uzatmadı. Evet. O zaman kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci yere geçelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber ne, ben sanki videoya yeni giriş yapıyorum zannettim. Var ya arkadaş. Ulan kayıt devam etmiyor mu? Ne diyormuş lan? Aman. Adana deplasmanında facia olacak. Facia bu şekilde biterse maç. on altı maçtır gol yiyoruz. Böyle bir şey yok ya. Ama Erike'nin alakma bugün hiç yok. Hiç yok. Takımda bir ruhsuzluk var. Abi yok, doğru düzgün atak yapamadık ki, şaka gibi.
Tomori ve Jesus. Jesus da geliyor. Dakika yetmiş. Işığı merak edenler olursa bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda unutmazsam gösteririm. Açıklama linkini koyamayacağım çünkü nereden aldığımı tam hatırlamıyorum. Oğlum maç bitti, şaka mı yapıyorsun? Adana Spor'a nasıl kaybederiz ya? Oynayacağız. Abi, abi bittik. Saçma sapan bir mağlubiyet aldık. Kimse kusura bakmasın ama bu takım bundan nasıl mağlubiyet alabiliyor ya? Abi Aile Spor'u tebrik edeceğim açıkçası. Nasıl bir taktik yaptın? Ne yaptın? Abi her şey güçlüydü ki bizden. Bayağı oyun bizimle dalga geçti. Lan taktikleri mi değiştirmedim? Yo, değiştirdim. Değiştirdim mi? Allah hatırlamıyorum. Değiştirdim mi acaba? Değiştirdim mi acaba? Değiştirdim mi? Abi bir de yedik, bir daha da gol olmadı. on şuta dokuz şut. Astrofobik. Çok ilginç bir galibiyet. İlginç bir mağlubiyet aldık. Bu şekilde düşmüşüzdür. Ağustos Spor gerçekten te- gönülden yürekten tebrik ederim. Hatta geçen sene yapmıştım. Yine yapacağım. Ayakta alkışlamak istiyorum. Yani gerçekten ayakta sergilenecek bir performans mükemmel. Yok böyle bir şey ya. Evet geçelim biz. Diğer sonuçlara, umarım Akhisar kaybetmiştir. Çünkü yarın değil ondan sonra. Yani tamam yeter, anladık. Ah iyi oldu aslında, bu iyi oldu. Eskişehir Akhisar'ı üç sıfır yenerek bizim ikinci sıradaki yerimizi en azından korumuş oldu. Biz çok gereksiz bir yerde puan kaybettik. Çünkü kazansak Akhisar'la puan farkını dörde çıkaracaktık. En azından orada bir rahatlamıştık. Rahatlamış olacaktık. Altınordu yükselişe devam ediyor. Lan o bizi geçecek az zorlasa bizi geçecekler, ne kaldı? Altay'ı beş sıfır yenmiş. Balıkesir dört sıfır, üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır, iki sıfır Volkan. Bizde de bir sıfır var. Ee, sonra Giresunspor iki sıfır Ankara Ankara Spor yenmiş. Tuzla Spor Bandırma Spor'a kendi sahasında iki bir kaybetmiş. Ümraniye bir Keçiören bir. Menemen Adana Demirspor'u yedi sıfırla geçmiş. Bolu Spor'da efsane üç sıfır geçmiş ki efsanede bir beş, e, menajer değişikliğim var. Bana mı öyle geliyor? Ben Şahin Doğan'ı kovmadım ki. Ona oyuna çıkmış olabilir. <clears throat> O yüzden arada bana istek attım diye mesajlar geliyor. Demek ki o yüzden arada boş menajerler istifa ediyor kendi kendine demek ki. O yüzden yani. Tamamdır, sıkıntı yok. Bugün bakacağımız maçlar tabii ki var. Eskişehir Akhisar'a bakacağız. Bakalım nasıl bir maç olmuş. Rodri otuz yedide durumu bir sıfıra getirmiş. kırk üçte Fatih durumu iki sıfıra getirdikten sonra yetmiş dokuzda Fatih'le üç sıfır yapmış. Fatih maçı götürmüş. on üçte sekiz şut, sekiz korner, dört korner, altmış üç otuz yedi. Ee, Eskişehirspor güzel bir maç çıkarmış Ramazan Hoca'ya karşı. Altınordu'yu burada merak ediyorum. beş sıfırlık güzel bir skor çünkü Altay'ın kadrosu gerçekten çok sağlam bir kadroya sahip.
Menajer yeni geldi, alışamamış olabilir. Osimhen dakika dört on üç, Kante on elli iki Osimhen abi Osimhen inanılmaz bir şey ya. Osimhen'i alsaymışım olamadım ki zaten. beş sıfır Osimhen maçın adamı on iki şut bir şut rakip. Of altmış beş otuz beş top oynama oranları. Altın orada gelirim. Balıkesir dört sıfır Samsunspor yenmiş. Ona da bakalım. Alperen'e bak. Alperen de güzel gidiyor açıkçası. Ligde de Eskişehir'de yenmiş. Şey, lig diyorum. Kupada da Eskişehir'de yendi. Hazar dakika on, on sekiz Buz, on sekiz Adams, yirmi Busquets, otuz beş Adams, yirmi altı on kişi kalmış. Uh, ondan sonra bir daha da gol yememiş açıkçası. Yani ucuz, ucuz yırtmış aslında. Çünkü on kişi, on kişi kalana kadar üç sıfır olmuş. Yani sonra yedi sekize de gidebilmiş. Aman Allah korumuş vallahi. on beş şutu üç şut. beş kornere dört kornere. Zaten on kişi kaldığı için ki on kişi kalmasa da güzel bir oyun çıkardı. Belli on kişi kaldı üç sıfır yapmış. Burada bakabileceğimiz başka bir maç. Menemen'e bakmayacağım çünkü neden derseniz ya Adana Demirspor menajeri girmiyor. Büyük ihtimalle Adana Demirspor yakında çıkabilir. O yüzden dediğim gibi takipte kalmayı unutmayın. Yarınki maçlara bakalım o zaman sizlerle beraber. Bandırma Spor deplasmana gideceğiz. Bandırma'da bakalım neler yapacağız. Umarım bir sürpriz mağlubiyet yaşamayız Adana deplasmanındaki gibi. Adana Demirspor Eskişehir'e karşı oynayacak. Boluspor Samsunspor ağırlarken Akhisar kendi sahasına Altay'ı ağırlayacak. Biz yenen Adana Spor Giresun deplasmana gidecek. Keçiören Balıkesir'le oynayacak. Tuzla Spor, Menemen Spor, İstanbul Spor, Ümraniye Spor ve Altınordu Ankara Spor deplasmana gidecek. Güzel maçlar var bizleri bekliyor. Ee, Akhisar kimle oynuyordu? Akhisar, Akhisar, Akhisar. Hmm, Efe Tok. Hadi koçum. Güzel bir üç puan alırsın sonra. Evet, e, lig tablosuna bakalım. Bakalım neler oldu. Aman ama şöyle gel hocam sen gel. Eyvallah, şöyle biraz küçültelim, tamamdır. Ee, Eskişehir aldı başını gidiyor otuz iki puanla. Birinci sırada biz yirmi altı puanda kaldık. Yani Eskişehir'den sonra bir de Adana'dan sürpriz mağlubiyet aldık. Kötü, kötü. Tekrardan bir sıkıntılı duruma girdik ama şu an hafta sonu antrenman etkinlikleri var. Güzelce takımımız geçti. Bam bam yapacağız ve takımımızı coşturacağız kısacası. yirmi altı puanla ikinciyiz. Akhisar yirmi beş puanla üçüncü. Altınordu dediğim gibi geliyor ve bir maçlık bir fark kaldı arada. yirmi üç puanla dördüncü. Boluspor yirmi bir puanla beş, o da yükselişte. Keçiören yirmi bir puanla altıncı. Ümraniye yirmi puanla yedinci sıraya gerilemişler. Menemen on yedi puanla sekizinci sıraya yükselirken Altay on yedi puanla dokuzuncu sıraya gerilemiş. Balıkesirspor on altı puanla onuncu sıraya yükselirken Adana Demirspor'da on altı puanla on birinci sırada. Ankara Spor on üç puan ile on ikinci sırada. Samsun Spor on bir puan ile on üçüncü. Tuzla Spor dokuz puanla on dördüncü. İstanbul Spor dokuz puanla on beşinci. Bandırma Spor dokuz puanla on altıncı. Giresunspor sekiz puanla on yedinci ve Adana Spor yedi puanla on sekizinci ki bugün Adana Spor, Giresunspor, Bandırma Spor'un üç puan aldığını tekrardan hatırlatmak isterim yani. Aşağılardan kritik üç puanlar. Menajer listesinde düşmeye devam ediyoruz. dörde düştük bu sefer de. Oğuzhan geçti bizi.
Ee, onun dışında başka bir şey yok. Birinci Ragnar Eskişehir'den, ikinci Abdullah Klopp Altınordu'dan, Oğuzhan Keçiören'den üç. Geri kalan da bu şekilde. Ee, dediğim gibi ben İlhan abiyle konuşamadım ama ekipten birileri konuşup İlhan abiden durumunu alıp ona göre İHA'da Adana Demirspor'u çıkarabilirim. Büyük ihtimalle büyük ihtimalle çıkacaktır. Kesin ondan emin olabilirsiniz. Yani çıkma ihtimali yüzde doksan, öyle bir ihtimal koyabilirim. E, ligin gol kralı dokuz. Osimhen'e bak ya. O bizim Marakman durdu. Aliş, Aliş, Aliş. Abo, dokuzlar gollü üç oyuncu var. Asist krallığına bakalım. Ceballos altı, Garcia altı. Burada bir boya Garcia, bizden asist yok. Yani çok katkı veren Fatih on, Diyorsan on, Alberto on, Lapadula on, dokuz, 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 dokuz diye gidiyor arkadaş. sekizlik bir De Bruyne var burada. Aman Allah'ım ya. Şu kadroya bak ya. İnanılmaz. En güçlü oyuncu De Bruyne. Seri olarak Eskişehir yok etmiş durumda ortalığı. Altınordu beşte beşle giriyor. Arkadan Boluspor geliyor üçte üçle. altı maçta da kaybetmiyor. Onun dışında buralarda çok bir maç yok. Kadro değeri olarak baktığımızda ise Eskişehir üç yüz on sekiz milyon euro birinci tamamlamış. Biz iki yüz on yedi ile ikinci sıradayız. Fena değil. Altınordu'ya bakar mısın? Nasıl geldi oradan? yüz doksan dört milyona kadar geldi. Altay yüz seksen yedi. Biz bayağı durduk bu arada. yüz yetmiş yedi Akhisar. Gerçi ben yeni transfer yaptım ama o işe yaramadı. Bu oyunda hiç görmediniz. Birazdan göstereceğim. Akhisar yüz yetmiş yedi. Geri kalanları bu şekilde. İlk beşi saydık. Hmm, Adana Demirspor'da yani yüz on beş milyon yedi nokta iki milyon gibi güzel bir kadrosu var. Yalnız oyuncular çok sıkıntılı durumda. Neler yaparsınız hiçbir fikrim yok. Evet, şöyle kadroyu sizlere göstermek isterim. Ee, bizden Kondogbia satıldı. Onun yerine yeni oyuncu aldık. Ee, kendisi de Arturo Vidal. Hatta sizlere beraber hemen şöyle transfer listesine gelelim. Kendisi yaşlı, kullanmayı tercih etmiyorum. Ee, stoperlerde seksen sekiz, seksen sekiz, seksen sekiz, seksen sekiz yaptık. Ee, yapmışız hatta. <laughs> Ben de yeni görüyorum gerçekten. seksen altı ve Merih Demiral. Ne yazık ki satacağım yani, kusura bakmasın ama güzel. Yarın Skriniar büyük ihtimalle dinlenecek. Merih Demiral'la Merih Demiral oynamayabilir geç. Orta sahada Pogba'mızı dinlendireceğiz. Onun dışında da forvette de Harry Kane'i dinlendirmeyi düşünüyorum. O kadar. Evet. E, takım ortalamamız seksen dokuz. Bakalım pazartesi günkü videoda, hatta salı günkü video. Çünkü pazartesi antrenman şeyi bitecek. Yani hemen hemen pazartesi değil de salı günü diyebiliriz. Salı günkü bakalım menajer reytingimiz kaç olacak. Yani ortalama takım reytingimiz diyorum. O zaman bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan kanalıma abone olup abone ol tuşunun yanındaki zil butonunu açmayı unutmayın. Çünkü her gelen videodan haberdar olmak için, anında ilk gösterimleri de kaçırmamak için, videoları ilk izleyebilmek için daha doğrusu. E, onun dışında bir de like atarsınız. Oh! Çok çok teşekkür etmiş oldum. Daha yapacağınız hiçbir şey yok. Buraya kadar izlediğiniz için zaten en önemlisi bu kadar. O zaman gittim ben. Kendinize iyi bakın. E, bu arada sağda veya solda büyük ihtimalle çıkmıştır. Yeni mükemmel video diyecektim ama çıkmadı çünkü ondan sonra gelecek. Evet. Ama kanalda çok güzel bir video gelecek. Hazır olun, zaten ilk gösterimde görmüşsünüzdür. Bay bay.